Sabahın ilk ışıkları köyün üstüne tatlı bir huzur serperken küçük evlerin çatılarından yükselen ince dumanlar maviliğe karışır. Kuşlar dallarda neşeyle öter, rüzgar çiçekleri nazikçe okşar. Bu canlı el çizimiyle hayat bulmuş köyde kırmızı başlıklı kız güne uyanır. Uzun kahverengi saçları sabah güneşiyle parlar, masum ve meraklı bakışlarıyla mutfağa girer. Annesiyle birlikte büyük annesine götüreceği sepeti özenle hazırlamaktadır. Sepetin içine taze ekmek, mis kokulu reçel ve bir küçük bal kavanozu yerleştirirler. Kırmızı başlıklı kız annesinin tembihlerini dikkatle dinler. Ormanda dikkatli ol, kimseyle konuşma, doğaya saygı göster. Annesinin verdiği kırmızı pelerini omuzlarına alıp sepetini eline aldığı anda güneşin sıcaklığı ona cesaret verir. Kapıdan çıkarken ardında annesinin sevgi dolu bakışını hisseder. Köyün kenarından ormana açılan patikaya adım attığında dünya bir anda değişir. Burada ağaçlar göğe yükselir, gövdeleri yosunlarla kaplıdır. Işık dalların arasından dans ederek süzülür. Yer yer yoğunlaşan sis ormanı gizemli bir havaya bürür. Kuş seslerine arada bir duyulan uzak bir baykuş ötüşü eşlik eder. Kırmızı başlıklı kız pelerininin canlı kırmızılığıyla ormanın yeşiline karşı belirgin bir şekilde hareket eder. Her adımında ayaklarının altında çıtırdayan yapraklar doğanın ona şarkı söylediğini hissettirir. Bir süre sonra gölgeler arasında kurnazca hareket eden bir figür belirir. Gri kahverengi kürküyle, büyük gözleriyle ve hafif komik ama tehditkar tavırlarıyla kurt gizlenmekte, fırsat kollamaktadır. Kurt, kırmızı başlıklı kızın dikkatini çekmek için bir dalı kırar. Kırmızı başlıklı kız hafifçe irkilir ama merakı galip gelir. Kurt yumuşak ve dostane bir sesle ona yaklaşır. "Günaydın küçük kız, nereye böyle?" Kırmızı başlıklı kız annesinin uyarılarını hatırlasa da nazikçe cevap verir. "Büyükanneme yiyecek götürüyorum." Kurt planını işlemeye başlar. Gözleri kurnazca parlar. "Büyükannene hangi yoldan gideceksin?" "Bak, şuradan giderse çiçekler daha güzel," diyerek onu yolundan saptırmaya çalışır. Kırmızı başlıklı kız doğanın güzelliğine hayran kalarak kurtun önerdiği patikaya yönelir. Arka planda flüt ve piyano melodileri ormanın büyülü atmosferini tamamlar. Kurt hızlıca büyükannenin evine ulaşmak için ormanın derinliklerinde koşar. Evin penceresinden içeri bakar. Büyükannenin sıcak yuvası, pastel tonlarla boyanmış duvarlar, eski bir koltuk ve duvarda asılı aile fotoğraflarıyla masalsı bir görüntü sunar.
Büyükannesi gri saçlarıyla, gözlüğüyle ve sevimli gülümsemesiyle koltuğunda dinlenmektedir. Kurt kapıyı çalar. Sesi değiştirerek yaşlı bir kadın gibi konuşur. Büyükannenin şaşkın bakışları arasında içeri süzülür ve onu kandırıp yatağa gizlenir. Büyükannenin sıcaklığı, evin içindeki huzur kısa süreli bir endişeyle gölgelenir. Müzik gerilimli yaylılarla hafifçe yükselir. Kırmızı başlıklı kız kapıya vardığında sepetini kolunda sallayarak evin önündeki çiçekleri koklar. Kapıyı yavaşça açar, içeride bir şeylerin farklı olduğunu hemen hisseder. Evin içi loş bir ışıkla aydınlanmış, her köşede gölgeler oynamaktadır. Büyükannenin yatağına yaklaşır, perdeyi aralar. Karşısında büyükanne kılığına girmiş kurtu görür. Kırmızı başlıklı kız masumca sorar. "Büyükanne, kulakların neden bu kadar büyük?" Kurt kurnazca yanıtlar. "Seni daha iyi duyabilmek için." "Peki gözlerin neden bu kadar büyük?" diye devam eder kız. "Seni daha iyi görebilmek için." "Ellerin neden bu kadar büyük?" "Seni daha iyi tutabilmek için." Kırmızı başlıklı kız bir an duraksar ama son sorusunu sorar. "Büyükanne, dişlerin neden bu kadar büyük?" Kurt beklenmedik bir anda yatağın üstünden atlar. "Seni daha iyi yiyebilmek için." Müzik bir anda yükselir, dramatik yaylılar gerilimi artırır. Tam o anda ormanın derinliklerinden güçlü bir figür yaklaşır. Sakallı, kırmızı gömlekli oduncu elinde baltasıyla kapıdan içeri dalar. Oduncunun cesur adımları evin içindeki gerilimi bir anda dağıtır. Kurt ile kısa bir mücadele başlar. Kurt komik bir biçimde kaçmaya çalışırken oduncu onu yakalar ve dışarı atar. Kırmızı başlıklı kız ve büyükanne birbirlerine sarılır. Odada neşe ve huzur tekrar hakim olur. Oduncu gülümseyerek onları korumanın mutluluğu içinde baltasını bir kenara bırakır. Müzik yeniden neşeli flüt ve piyano melodilerine döner, evin sıcaklığı ve birlik duygusu öne çıkar. Kırmızı başlıklı kız ve büyükannesi pencerenin önünde oturup birlikte sepetten yiyecekleri çıkarırlar. Büyükannenin elleriyle kızın saçını okşaması aralarındaki sevgi bağını vurgular. Oduncu kapının önünde doğayı izlerken ormanda yaşayan hayvanlar etraflarında toplanır. Herkesin yüzünde bir tebessüm vardır. Kırmızı başlıklı kız yaşadığı maceradan ders almış, annesinin öğütlerini hatırlamaktadır. Yabancılarla konuşmanın tehlikelerini, doğaya karşı saygılı olmanın gerekliliğini ve sevgiyle birlikte olmanın gücünü anlamıştır. Son sahnede köyün üstüne akşamın huzurlu gölgeleri inerken evlerde ışıklar yanar. Kırmızı başlıklı kız büyükannesinin yanında oturup masal kitabını açar. Masalın ahlaki mesajı yumuşak pastel tonlarla boyanmış bir görselin üzerine adeta işlenir. Doğaya saygı duy, sevdiklerine kulak ver, yabancılarla dikkatli ol.
Ormanın derinliklerinden gelen kuş sesleri ve rüzgarın tatlı melodisi hikayenin sonsuzluğunda yankılanır. Gökyüzü yıldızlarla süslenirken köy ve orman bir kez daha büyülü bir uykuya dalar. Böylece Kırmızı Başlıklı Kız'ın macerası canlı renklerle, masalsı atmosferle ve klasik bir anlatımla çocukların kalplerine dokunan görsel bir sanat eseri olarak tamamlanır. Her sahnesinde doğanın güzelliği, aile sevgisi ve güvenliğin önemi hafifçe vurgulanırken masalın sihri izleyen herkesi sarar. İzleyiciler hem eğlenceli hem de düşünceli bir yolculuk yaşamış olurlar.